Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi suyu yağa karıştırmış aracımızın, Skoda Favoritimizin karteri. Karterin içini görüyoruz. Yağın birikme noktasını. Ben komple yağ boşaltmama rağmen hala karterin dibinde bu kalıyor. İkincisi, buralarda yapışmış bir vaziyette, yoğurt kıvamında. Yani şöyle parmağımla yapmadığım sürece gelmesi biraz zor. Gelmesi zor. Bir de yağ pompamıza bakalım. Evet, alt kısımdan bu yağ pompamızın emişi. Yani yağı buradan emiyor. Buradan getiriyor. Yağ pompası burada. Buradan üst kapağa basıyor. Üst kapaktan tekrar aşağı iniyor. <clears throat> Ve yağlama sistemini gerçekleştiriyor. Şimdi bu aracımızda sekman dahil değiştirebileceğimiz her şeyi değiştireceğiz. Yataklar. Her şeyimizi değiştireceğiz. Yani suya yağ su karıştırmış aracımızın eğer karter açılmazsa, sadece üstten conta değişirse yapılması gereken aracın conta değiştikten sonra mazotla iç kısmının yıkanması. Yani yağ kısmına 3 litre yağ alıyorsa 3 litre ya da 2 litre mazot konup bunların hepsinin temizlenmesi lazım. Karter açılmayacaksa, sadece üst kapaktan conta değişirse aracımızda mazotla yıkanmasını tercih ederim. Ya da bir yağ 2, 1, 2, 3 kere yağ değişmesi lazım. Üçüncü yağ da ancak temiz hale gelebilir. Zaten bu pozisyona gelmiş bir aracın büyük bir ihtimal ustalarımız karterini açıp temizliğini yapar diye tahmin ediyorum.